Otursanıza beraber yiyelim. Çay da söyleriz.
Şey ben e, yedim aslında bir şeyler. Elinize sağlık.
柊先生、今日終わったらご飯でもどうですか？
今日はちょっと予定が。
え？じゃあ明日は？
明日もきっと予定が。
Pardon hocam, pardon. Sensei. ホームルーム遅刻すんなよ。
Günaydın sınıf, günaydın. Günaydın sınıf, oturabilirsiniz.
先生、あの後ろのドアが開かないんです。
とりあえず席に着こうか。
Haklısın Halil, benim hatam. Daha ilk dakikadan kırmayalım birbirimizi. Şu andan itibaren sizler benim rehinemsiniz.
今から皆さんには人質になってもらいます。
Kendine gel artık.
さっさとドア開けろ！こんな物騒なもん持ってきちゃダメだろう。没収だ。
Ben hala beni net bir şekilde anladığınızı düşünmüyorum.
状況を飲み込めていないようだな。うん。なら、これでどうだ。
İsterseniz kısa bir teneffüs yapabilirsiniz.
廊下に出られるよ。
Eğer kurallara uymamayı aklınızdan bile geçirecek olursanız bu ve benzeri patlamaları hemen her yerde görmeniz mümkün.
ちなみにこの学校には、さっきみたいな爆弾が至る所に仕掛けられている。
Diğerinde.
Benim başka telefonum yok ki.
Teşekkürler.
いい素直でよろしい。光永、二代目も。
Sizce sizi rehin almamın ne gibi bir sebebi olabilir? Siz zaten herkese kötü davranıyorsunuz. Bunun kişisel olabileceğini hiç düşünmemiştim. Başka?
どうしてこのクラスは人質になったのか。
みんながブッキーにひどく当たるから。
なるほど。でもそんな理由でここまでスペクタクルな仕打ちはしないよ。
Bence artık hepiniz cevabı biliyorsunuz.
君たちも分かってるはずだ。
Rüya'nın ölümü.
Doğru cevap.
影山レイナが自殺したことですか？
ピンポン。
Ya örneğin ölümüne kim sebep oldu? Eğer akşam sekize kadar bana doğru cevabı verirseniz hepiniz eve gidebilirsiniz.
その理由を夜のはちじまでに導き出せたら、みんなをここから解放してあげよう。
Cevabı iletmesi için aranızdan birini seçmemiz gerekecek. Gizem Bozkurt. Seni seçiyorum.
Hocam hayır.
じゃあその回答する生徒一人決めておこうか。学級委員だしちょうどいいだろ。
ちょうどいいって何がですか？
Peki Rüya'nın ölümüne sebep olan kişiyi size söylediğimizde ona ne olacak?
Sanırım ona bir ceza vermemiz gerekir. Değil mi?
先生、もし影山の自殺した原因がこのクラスの誰かだったら、そいつはどうなるんですか？
そうだな。それなりの裁きは受けてもらうかな。
Çabanızı çok takdir etmekle birlikte, pencerelerimiz kırılmaz olmakla birlikte aynalı diye tabir edilen özel camlarla kaplanmıştır.
助けを呼ぼうとしても無駄だよ。その窓ガラスは外からだと中の様子が見えないようになってる。
Öğrencilerime bir ödev verdim. Size küçük sürprizler de hazırladım.
ただいま生徒にある課題をやらせています。次の指示があるまでしばらくお待ちください。もしその間おとなしくしていなければ。
İki.
Sonuçta Rüya geri gelmeyecek.
Doğru. Ama bunları bilmek geleceği değiştirebilir.
レイナは帰ってきません。
確かに。影山を失った過去は変わらない。でもこれからのお前を変えることはできる。
Ya yüzüne söylediklerimiz yetmez, arkasından da kaynatalım geçirelim bol bol ya. Zaten öldü gitti, bir şey de diyemez.
なんで死んでまでレイナが悪口言われなきゃいけないの？
Ben yaptım hocam. Suçlu benim ya. Ben yaptım.
Cevabın bu mu?
Evet.
Yanlış cevap.
お前のせいで影山レイナは死んだ。そうだな。
はい。
残念ながら今の答えは不正解だ。
O ölsün ya, o ölsün işte ya. Ölmesi için onay veriyorsunuz. Siz nasıl insansınız? Siz nasıl arkadaşsınız?
お前が死ねよ。なあ、お前らみんなそう思ってんだろ。
みんな茅野が死ねばいいと思ってんのか。どうしてそんな貧しい考えが生まれるのか。